Mutfakta kullandığımız küçük ev aletleri tezgahımızın üzerinde dağınık dursun istemeyiz. Häfele mutfakta sizler için her şeyi düşünür. Sihirli çözümleriyle mutlu eden Häfele Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir somon tarifi vereceğim ama biraz diyet ve kalorisi düşük bir somon tarifi. İlk önce somonumu döküm bir tavada ızgara gibi pişireceğim. Tavamın altını açtım ve çok az peçeteyle yağlamıştım. Birazdan onu pişirmeye başlayacağım. Tavam ısındı. Bir parça somonumu tavaya ekliyorum. Diğerini de aynı şekilde tavaya ekliyorum. Ve somonlarımı pişmeye bırakıyorum. Şimdi rondomun içine salatalıklarımı doğrayacağım. Şimdi limon suyunu ilave ediyorum. Fesleğen. Biraz roka kıyacağım. Rokalarımı da yerleştirdim. Şimdi biraz maydanoz. Biraz nane yaprağı ekliyorum. Aslında içine koyduğunuz her şeyi siz de belirleyebilirsiniz. İstediğiniz karışımı bu rondonun içine koyabilirsiniz. Ve en son olarak da dereotu ilave edeceğim. Bütün yeşilliklerimi içine attım ve son olarak da bir diş sarımsağı birkaç parçaya bölüp içine ilave edeceğim. Sarımsağı da ilave ettim ve artık rondonun kapağını kapatıyorum. Häfele mutfaklarında sizi mutlu eden hep bir pratik çözüm vardır. İşte bu da bunlardan bir tanesi. Tezgahın üzerine monte edilmiş prizime hemen fişimi takıyorum ve rondomu çalıştırıyorum. Sosum neredeyse hazır. Ben bu arada balıklarımı çevirmek istiyorum.
Balıklarımın diğer tarafı pişmeye devam ederken ben artık sosumu tamamlayacağım ve güzelce karıştırıyorum. Şimdi biraz tuz ve karabiber ilave edeceğim. Şimdi artık balığımı servis edeceğim. Ve kızaran balığın bir parçasını servis tabağının içine yerleştiriyorum. Ve hazırladığım sostan hem kenarına hem de üzerine ilave edeceğim. Ve gene müsaade ederseniz bir parça zeytinyağı ilave etmek istiyorum. Bugün Häfele Mutfağı'nda sizler için nefis bir somon tarifi verdik. Herkese afiyet olsun.